Karma analizlerinde gezegen retrolarını yorumlarken gezegen retrosunun bulunduğu burcun yönetici gezegeninin haritadaki pozisyonu da son derece önemlidir. Örneğin Mars Boğa retroda haritada Venüs'ün pozisyonu, retro gezegenlerden Satürn'den aldığı açılar, düğümlere olan pozisyonu, bulunduğu ev son derece önemlidir. Burada paylaştığım detaylar oldukça genel detaylar olup tabii ki de çok daha derinlemesine incelenmesi gereken yapılardır. Ancak eğer bu tarz videolar hoşunuza gidiyor ise lütfen sizler de paylaşmayı ve kaydetmeyi unutmayın sevgili dostlar. Sevgiler.